Merhaba sevgili ikizler. Yepyeni bir hafta. Evet, 1 Ağustos ve 7 Ağustos arası bakalım nelerle karşılaşacaksınız. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir yeni ay sizin iletişim evinizde doğmuştu. Hala bu yeni ayın etkisindesiniz. İlişkiler büyüyor, güzelleşiyor. Bazı insanlarla konuşacağınız konuları daha da büyütmüş durumdasınız. Hatta kendinizi daha iyi ifade etmek için doğru alanlarda dolaşıyorsunuz ama içinizde böyle bir 12. ev Mars'ı sizi biraz yoruyor gibi. Bazen de böyle affetmediğiniz konular karşınıza çıkıyor. Ama bu konularda toleranslı olmanızdan dolayı çok da fazla bir şey yapmak istemiyor ve kendinizi geriye çekiyorsunuz. Yani düşündüğünüz konularda çok öfke seline kapılmak da istemiyorsunuz sevgili ikizler. Haklısınız. Ne kadar öfkeli olursanız o kadar zaman kaybetme konusunda kendinizi yargılayabiliyorsunuz ve bütün duygularınızı kendinize çevirebiliyorsunuz. Bu arada Venüs sizin para evinizi etkilemeye devam ediyor. Çok da güzel, çok da hoş paralar kazanacaksınız ve duygusal para harcama eğilimindesiniz. Sevdiğiniz insanlar, dostlarınızla ve arkadaşlarınızla para kazanmaya başladınız veya onlara para harcama konusunda da siz de destek oluyorsunuz. Çünkü ikizler kendini birazcık parası, kendi zevkleri için para harcarken çevresindeki insanları da korur kollar. Özellikle hayatında çok özel insanlar varsa onlar için de para harcamaktan çekinmez. Özellikle ikizler bu hafta en sevdiği insanlara para harcama konusunda birazcık fazla toleranslı olacak, dikkatli olsunlar. Merkür Cuma'ya kadar iletişim evinizde. Görüşeceğiniz ve konuşacağınız insanlarla diyaloglarınızı birazcık hızlı ve dik tutuyorsunuz. Haklı olduğunuz konular var. Bazı konularda kendinizi anlatmaya çalışırken yorulabilirsiniz. İnsanlar sizinle aynı fikirde ve aynı düşüncede olmayabilirler. Onları özellikle kendi fikirlerinizi çevirmek veya onlara bir şeyleri anlatmak için gereğinden fazla çaba sarf etmek zorunda kalırsanız yorulursunuz ikizler. Çok da aldırmayın. Özellikle Cuma'dan sonra Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Başak kendi evi. Çok hızlı düşüneceksiniz. İşte burada kapalı ortamlar, çevresel koşullarda ve ailenizdeki konuları çok güzel kendi içinizde tolere ederek, güzel konuşmalar yaparak ikna edeceksiniz. Özellikle evinizle ilgili atılım yapmanızı istediğiniz bir konu, ev almanız, ev değiştirmeniz, evle ilgili konular, sevdiklerinizin emlakla ilgili konuları varsa onlara yardım edeceksiniz. Veya çevrenizde evlenmek üzere olan bir çift varsa onlarla birlikte ortaklaşa kalk onların Yaşam alanlarında daha iyi bir yaşam çerçevesine girmelerini sağlamak için sizin de çorbada tuzum olsun diyerek yardım edeceksiniz. Bu arada çok akıllıca düşünüyorsunuz. Bazı düşündüğünüz konularda da taviz vermek istemiyorsunuz. Start almak için çok güzel nedenleriniz var. Hadi bakalım bu nedenlerinizi kullanın ve yarım kalan işlerinizi tamamlayın ve yürüyün, devam edin. Biliyorsunuz Merkür retrolarında çok zaman kaybettiniz. Artık Merkür sizi çok güzel destekleyecek. Üstelik Cuma'dan sonra sizin burcunuzda sizi havalandıracak. Başak Burcu'nda Merkür'le biliyorsunuz Başak'la siz kardeş burçsunuz sevgili ikizler. O yüzden sistemlerinizi güzel bir şekilde kullanacaksınız. Pazartesi gününe baktığımız zaman salı gününe, evet oldukça dikkatlisiniz. Yarım kalmış işlerinizi ya da yarım kalmış konularınızı biraz daha sıkça gözden geçirmek zorundasınız. Çalışma sistemlerinizin son kontrollerini yapın ve bazı dostlarınızla da son sözlerinizi söyleyin. Yani bazı konularda taviz vermeyeceğinizi ve hiç bu konuda hiçbir şekilde sizden herhangi bir şey beklememeleri konusunda kendi son sözünüzü söyleyebilirsiniz. Çarşamba ve perşembe sosyalliğiniz çok kuvvetli. Arabuluculuk yapacaksınız. Duygusal ilişkilerinizi çok güzel idare edeceksiniz ve biraz da hayal kurma, aşkla ilgili güzel hayalleriniz var. Cuma ve cumartesi günü biraz daha kıskanç olabilirsiniz. Özellikle çalışma hayatınızda sizi kıskanan insanları çok çabuk hissedeceksiniz. Günlük hayatınızdaki o kıskançlık duyguları sizi rahatsız etse de zaman zaman, çünkü sizi de körükleyecek bu duygular. Aman dikkat edin. Derin düşüneceksiniz. Empatiniz çok kuvvetli. Pazar günü duygusal ilişkilerinizde oldukça başarılısınız. Özgürce konuşacağınız konular gündeme gelecek diyoruz ve sevgili ikizlerimize de güzel bir hafta diliyoruz.